Başkanım, isterseniz gidelim dediğiniz gibi. Şöyle kapıyı açayım.
Ben ne zaman gidelim dedim.
Başkanım, hatırlarsanız gece şey demiştiniz.
Doğru ya.
Uyuyordunuz.
Uyurken demiştin ama. Sayılıyor mu?
Uyurken deniyor. He?
Uyurken demem sayılıyor mu Hüseyin? Allah aşkına. Ana! Ula ben niye apartman aldım? Keşke buradan ev alsaydım.
Efendim benim arkanızı dönün. Neden? Çünkü bir tane arkadaşım şey sizi görmesini istemiyorum. Ya, hatta beni.
Peki. Aa, düz duruyorum. Sen ev mi satın alıyorsun Hüseyin?
Şu an ev hangisiydi?
İyi de burada bir şey oluşmuyor.
Nerede? Heh. Efendim aslında benim evim kötü biraz.
Bu mu kötü? Hüseyin. Hüseyin duyuyor musun beni?
Efendim. Efendim.
Şey, bir ricam olacak senden.
Söyleyebilirsiniz başkanım.
Ya ben buradan ev alabilir miyim? Seninle beraber aynı yerde otursak. Senin için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Yok olmaz.
Kapıyı aç o zaman.
Bir dakika gelin.
Dur hemen alayım geliyorum gerçekten.
Artık oda arkadaşım oldu.
Ben şöyle bir şey, şöyle bir evim yok, şu, hayır, evet bu.
Beni oda arkadaş yapar mısın?
Ne demek? 24 saat sonra, yani bir gün sonra gelecekmiş de. O yüzden bugün seninle kalabilir miyim?
Tabii. Siz eve geçin, ben geliyorum.
Kapı açık değil. Açık. Ben de biraz temizlik yapayım bari.
Yok, ben yaparım gelince. Ben bir iki dakika gidip geliyorum.
Hüseyin'im.
Efendim dışarı mı süpürüyorsunuz?
<laughs> O da benim işim işte. Ne yaparsın? Çok küçükken çok temizlikçi ruhum vardı.
Efendim telefondan arayıp diyeceğim de.
Belki
Efendim
dur bir dakika, şu an kulaklıktan konuşuyoruz.
ben gidiyorum. Bir şey söyle.
Ben bir iki dakika telefonumu çıkarayım hemen. Kulaklıktan konuşmayalım.
Aramak isterseniz telefon yanında olmayacak. Telefonu buraya bırakacağım da.
Peki. O zaman bir dakika.
Şuraya bırakayım konsolun yanına. Efendim oynamak isterseniz burada televizyon da var. PlayStation falan oynarsınız. Ben gidiyorum.
Oo, hani kötüydü lan evin. Çakal.
GTA 5 var oynamak isterseniz.
Deme, bayılırım. Nerede televizyon? Oy ninem. Deme, çok iyi bu. Oy hemen açayım şu bilgisayarı. Açıl susam açıl. Windows. Yok, film izlemeyeceğim. Shopping yok, istemiyorum. Başka ne olabilir? Ha şunu. Bu yok, açık kalmasın. Açık kalsın ya da. Ne yapayım? Hakikaten PlayStation 5 varmış lan. Bırakıyorum TV. Survivor mu? Bildiğim kadar önce Survivor'ın böyle bir şey yoktu. Hı? Lan. Dur ben bir Hüseyin'i arayacağım. Duru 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 duru. Yok.
Alo.
Doğru ya, o telefonunu evde bırakmıştı. Nasıl ulaşacağım ben şimdi ona? Kum kalır ama onda.
Ha, bir tane de telefon vardı. Acaba oradan arasam açar mı? Alo.
Hüseyin?
Hı? Başkan.
Hani telefonunu evde bırakmıştın lan sen?
Başkanım benim bir tane de arabam, ay telefonum vardı onu unuttum.
Oğlum ya sen niye bu kadar yapmayacağım diyorsun yapılı? Sen niye biraz garipsin? Çok garipsin bence. Şey
Efendim ben yeni bir araba aldım. Geliyorum.
tamam bir acaba eve gelebilir misin?
Geliyorum.
Kapıyı niye kapattın? Ben çıkamıyorum.
Kapıyı kilitlemeseydin keşke. Aa, kapatmış.
Geliyorum efendim.
Kapatmış ya.
Çok ağır. Araba çok ağır ya. Araba manyak bir şey.
Şey nerede kaldı ya? Dur şu bilgisayarı da kapatayım. Kapan susan kapan. Kapan. Ya kapansana. Aa, ayaktayken kapan. Hüso. Hüseyin neredesin?
Buradayım efendim.
Kapı açılmıyor. Yok, göremiyorum ben seni.
Efendim eve birileri girdi. Evin arkasında birileri.
Sen kimsin?
Efendim az önceki bendim de evin etrafında birileri var. Bahçeye şu an girdiler.
Kapıyı kapat. Ben dışı... Hayır. Buraya geldi. Hüseyin yardım et.
İçeri mi girdi efendim?
Evet. Hayır. Hayır. İçeri girdi. Saklanıyorum ben. Tuvaletteyim şu an.
Araba girmiyor içeri.
Nasıl bir araba aldın acaba?
Şimdi göreceksiniz. Aa şimdi giriyor. Araba içeri eğilerek giriyor. Girdi. Şimdi bittiler. İçeri kilitledim hepsini.
Hayır. İçeride şu an birisi.
Geldim efendim.
Benim klostrofobim var. Kapı kilitli. Kapıyı aç.
Efendim kapıyı açıyorum.
Hüseyin. Kapıyı aç. Klostrofobim var.
Efendim şimdi arabanın ne olduğunu göreceksiniz.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Açtım açtım.
Klostrofobim.
Şimdi sizi bir iğne yapacağım. Çok rahatlayacaksınız ve eski halinize döneceksiniz.
Klostrofobim.
Saniyesinde böyle saniyesinde. 1, 2.
Klostrofobim.
Oh. Oh.
Şimdi hemen normal enerjinize geri dönecek.
Oh, çok iyi.
Gelin efendim, araba bu işte.
Ah.
Adam arabayı gördü, bayıldı. Bir daha yapın. Aa, yaptım.
Ah. Ah, çok güzel araba.
Efendim gelin.
Ah.
Şimdi gelin. Binin. Bence şu yine sizin kolunuzda dursun. Şöyle. Heh, kalsın şurada. Tamam.
Aa, yok yok. Kalmasın.
Aç. Evet, çıkardım, tamam. Gel. Gelin. Hem bu araba yükselip alçalabiliyor. O yüzden geçiremedim arabayı garaja. O yüzden geçiremedim.
Niye arkasında ölme şeyi var? Cenaze var.
Ben de bilmiyorum.
Aldığın kişiye niye sormuyorsun ya?
Şu an arabanın bu yüksekliğini görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şuraya bakın.
Hala aynı. Hala aynı. Hala aynı. Hala aynı.
Nasıl aynı? Araba yukarı kalktı dayı.
Dayı mı?
Az önce
Dayı mı?
ya başkanım sinir ettiniz. Az önce araba geçebiliyordu. Bakın geçemiyor.
Oo doğru. Lan bu cenaze arabası ama.
Cadılar Bayramı aracı aslında.
Bir dakika Oğlum benim evime hala niye gelmedi?
Aa, hayır, hayır. Lan lan lan, araba durmuyor. Araba uçuyor. Başkanım araba uçuyor lan.
<laughs> Düştün lan düştün.
Düştüm harbiden.
Arabaya bir şey olmadı değil mi?
Ne olmayı bırak, düştü. Araba gitti.
<laughs> Dur ben kendime bir tane araba spawn edeyim. Çünkü ben zenginim.
Ya benim bir tane arabam var. Bakın.
Hüseyin tamam ya, niye böyle öyle yapıyorsun? Sen benim sadece korumam mısın? Ben sana kötü bir şey demedim ki.
Ya oğlum ne yapayım? Normal yaptım.
Oğlum mu? Ben senin oğlun muyum? Neredesin?
Başkanım kendimi kaybettim lan. Bana bir şey oldu be.
Şu iğneden ben de kendime yapayım. <clears throat> Aa, çok acı. Başkanım neredesiniz?
Asıl sen neredesin? Eve gel.
Ha, eve. Benim arabamı görmek ister misiniz?
Sen eve git. Ya sen eve git bir, ben sonra görürüm senin arabanı.
Arabam çok güzel var ya. Bu da Cadılar Bayramı arabası.
Oğlum ben sana ne zamanlara para vermiyorum. Senin nasıl alıyorsun para? Ev.
Efendim yoksunuz.
Daha şimdi geldim. Bu mu canavar?
Görmüyorsunuz.
Ya benim evim gelmedi asıl.
Bu ne ya? Benim arabaya benzer bir tane daha adam var. Ben evimi kilitleyeyim, camlarını da kapatayım.
Evim gitti.
Kimin?
Benim.
Neden?
Bilmiyorum.
Adamın arabası aşağı uçtu.
Hüseyin.
Adamın benim arabayla bir tane adam vardı. Arabası aşağı uçtu.
Hüseyin.
Efendim başkanım.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim bu gökdelen mi?
Bilmiyorum. Al bak o arabadan bende de var.
Bana ne?
Orası benim evim.
Ben sizi evime alıyorum.
Tamam da ben arabamı nereye koyacağım?
Yana bir tane daha yer var.
İyi de benim garaj kapanıyor.
Var. Nasıl? Kapağı o araba oranın şeyden varmış.
Oğlum burası kapanmıyor. Hüseyin bizim araba...
Çünkü kapısı yok.
Hüseyin bizim arabalar... Biz... Ulan bir kere de düşme dedim. Şöyle taşıyayım da iğne yapayım ona. Ulan ben burada nasıl çıkacağım? Belki o gelir.
Dayı? Dayı.
İyi misin şimdi?
Dayı ben de geliyor.
<laughs> İyi misin şimdi?
Gel.
De. Hüseyin yardım et. Evime hırsız girdi.
Emin misin? Araba evden çıkarın onu aşağı.
Kat kattan kendini aşağı attı o.
Ben de arabasını getiriyorum adam.
Hayır, hayır. Ev... <coughs>
Adamın arabasını aşağı attım.
Hüseyin içerisi çok fena kokuyor.
Ya bana ne oluyor ya?
Ben iyiyim. Çık lan şerefsiz. Kapıyı kilitlemem mi? Şimdi eve gir bakayım. Şu kapıyı bir kilitleyeyim. Heh. Artık ben bile geçemeyeceğim. İşte bu. Lan. Niye bu zengin olmuş? Kıyafet değiştirdim.
He? Sen kimsin be?
<clears throat> Of of.
Oyunun oyunu.
Of.
Kanka böyle durdurduğun yerleri çek ya.
Dur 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 dur. Hay Hüseyin. Kapı açılmıyor lan. İçeride birisi mi konuşuyor? İçeride birisi konuşuyordu. Ne oluyor ya?
Başkanım.
Hüseyin.
Başkanım. Başkanım siz benim adımı nereden biliyorsunuz?
Sen benim korumamsın çünkü. Hüseyin neredesin? Balkon kapısını aç.
Benim evim nerede ya? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bir dakika. Sen neredesin?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bu şehirde ne arıyorum ben?
Dur dur, gitme bir yere. Bak benim. Benim.
Ben bir yere girdim.
Arabadan çıkar mısın?
Ne arabası ya?
Oğlum nereye gittin?
Başkanım siz neredesiniz ki?
Acil buraya gel.
Orası nere?
Kal orası nereye? Dalga mı geçiyorsun?
Neredesiniz ya? Vallahi ben sizin nerede olduğunuzu hiçbir şey bilmiyorum. Benim konuşmama ne oldu ya? Bana bir şeyler oldu galiba.
Hüseyin acil buraya gelmen lazım.
Orasının nere olduğunu bilmiyorum.
Sen şu an nerede olduğunu söyler misin bana? Ben seni almaya geleyim.
Ben şirketimdeydim. Siz aradınız diye bilmiyorum.
Çeşme var. Hastanenin oraya gelir misin?
Gelirim.
Zaten bir tane hastane var. Bilirsin orayı da.
Bak, dakikaya gidiyorum. Şu gelmeye çalışıyorum şu an. Siz benim telefonumu nereden buldunuz? Yani telefon numaramı nereden buldunuz?
Sen benim korumamsın, hatırlamıyor musun?
Ben sizin korumanız falan değil mi?
Korumamsın. Hastane dedim, hastane orası mı?
Geliyorum.
Aa, bu değilmiş lan Hüseyin. Nerede bu ya?
Hastanenin orası mı?
Hastane diyorum, hastane.
Hastanenin orası mı diyorum ben de.
Evet ora. Nere? Ora. Ama nere? Ora.
Geliyorum ama. Öyle.
Oy ninem ya Rabbi.
Acaba nerede?
Buradayım, buradayım, arabanın içindeyim.
O mavi araç siz misiniz?
Yok dedem.
Arabamı ben yükselttim böyle bak.
Bir şey soracağım.
Arabamı yükselttim.
Hüseyin.
Aa.
Hüseyin.
Efendim başkanım.
Sen bu silah adamı hatırlamıyorsun.
Benim bir silahım var ama öyle bir şey değil. Benim zaten arkamdaydı. Bu böyle bir silah. Öyle değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen benim gerçekten korumamsın.
Benim silahım simsiyahtı. Hatta cebimdeydi.
Sen nerede çalışıyorsun peki?
Hadi.
Onu söyler misin? Sen nerede çalışıyorsun?
Gelin. Gelin benimle.
Dur, arabama oturamıyorum şu an.
Benim şirketim vardı ya. Neredeydi? Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yaptım?
Bir daha arabamı vurma.
Bak seni buradan kovdururum ha.
Anladın mı? Sen kim oluyorsun lan? Kendini başkan zannediyor. Nasıl başkansa.
Sakin ol, sakin ol. 2 gün sonra toplantın var. 2 gün sonra toplantın var. O toplantı için sadece dayan. Umarım o toplantıda da şey olmaz. Zaten bir kişilikmiş. Evet, toplantı yapacağım yeri de öğrendiğime göre artık evime gidebilirim.
Seni öldürürüm ya. İkinci sefer oldu arabamı vurup duruyor ya. Şu arabayı tamir ettireyim ben. Yok ya, benim yedekte bir tane daha arabam var. Bunu alayım. At burada. Al ver kal.
Of, çok sıkıldım ya.
Yok ya.
Hüseyin beni hatırlamıyor. Ama nasıl olur ki? Böyle bir şey nasıl gerçekleşebilir? Neden? Ya neden ben?
Bu ne ya? Toplantı şu an yazıyor. Nasıl ya?
Yanlıştır. Nasıl şimdi? Nasıl şimdi? Hayır, koş koş koş, geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım. Geç kaldım, olamaz olamaz olamaz.
Ya nasıl ya bugün?
Lan bize 2 gün sonra demediler mi? Nasıl ya?
Ama bir dakika.
Nasıl? Of. 3 gün sonra ertelendi. Ben de hemen evime gideyim. Al bakayım. Of.